Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz ve yanımda çok kıymetli olan kardeşim Sıla var.
Alsana Reyna falan bir şeyler konuşacağına.
Önce insan bir e, selam verir izleyicilerimize.
<laughs> Selamlar.
Merhaba der ben seni tanıtırken. Ben Reyna'yı alırım.
Merhaba ben Sıla.
Reyna'yı alamazsam Omen alırım. Omen alamazsam Sova alırım. Bana fark etmez. Ve sen bana neden Sage aldığını açıklamak zorundasın.
Sova'yı
Ben sana daha geçen Sage alma demedim mi?
Mide gidin lan piçler, ben bununla gideceğim.
<laughs> Biz de bir de gideceğiz. <laughs>
Mukukkuku.
Lan gerizekalı, yardım et, beni canlandır hemen.
Aslan.
Senin kesin vardır. Yok mu?
Yok.
Ne kadar eziksin. İnsan adam öldür de biraz ultisi gelir.
Ya ben buraya duvar kuruyorum. Ya Selo.
Ya beni de alsana ki.
Ya bizim arkadaşım. Ya Selo ya!
İşte bunlarla uğraş.
<laughs>
<laughs> İnsan ya karşımdaki adamımı aldın. Altı asistim var ya. Ya oğlum bak beni delirtmek mi istiyorsun?
Sıla oynuyorum.
Sen istiyor beni çıldırtmak.
Abi oynuyorum ya.
Evet kanserli adam öldürdüm.
Oynuyorum ya. Kanser adam. Ya gerizek beni canlandır hemen.
Canım gitti bak, boş yapma.
Orayı kapat duvarla.
Ya yok.
Nasıl yok abi?
Yok.
Hiç mi kullanmadın yani?
Vallahi yok.
Oyun başından beri ulti atmadın mı hiç?
Nerede?
Solda.
Nerede söyle, sağda mı solda mı?
Solda solda. Bence solda. Bence solda. Sağda da değil.
Emel. Bu ne amına?
O eğimi, eğimi gördünüz mü arkadaşlar? Eğimi gör. <laughs> Ya size kafa atmazsın be kardeş.
Ya bir sus ya, adama laf atma.
Sıla, şu an kameradan beni izliyorsan çok özel bir hareket var.
<laughs>
Savunucular kazandı.
Etmeni istiyorum.
Ee,
Karşılaşma bulundu.
Ve senin Spike'ı hücumda Sage dışında bir şey alman.
başka zaman derecesiz alırsın.
Çünkü Sage'in ultisini dahi kullanamıyorsun.
Çünkü ötesi açık değil.
<laughs> Aç abi.
<laughs> Salak.
Açar mısın abi?
Açar. Nasıl açıyorum?
Kill al abi.
Bak.
<laughs> Aa, Sova almış.
Ee,
Sova aldıysa güzel kızlar eklesin.
Bekleyeyim o zaman.
Aleyküm selam kardeşim. Aleyküm selam.
Oğlum ben, ben duymuyorum sizden gelen sesleri.
Selamun aleyküm yazmış çete. Ben ona göre aleyküm selam dedim abi, bir şey demedim.
He. Aleykümselam.
Aleyküm mü?
<laughs> Aleyküm.
Abi bu nasıl bir şeydir yani? Kardeşim bu isimlerin yanındaki vahşi, kavgacı, birinci gün, nefer tarzı şeyler nereden geliyor? Biri bana açıklayabilir mi ve bende neden yok?
Sen çünkü seçilmemiş kişisin.
Bilmiyorum. Abi senin sesin bir yerden bana tanıdık geliyor.
Ne?
Benim sesim mi kardeşim?
Evet.
Please English.
Ee...
O bir ünlü.
<laughs>
Değil mi?
Yok aslında öyle bir ünlülüğüm yok yani. Baktığın zaman. Kime göre, neye göre?
Yalan söyle. Yalan söyledim ya. Bunu kim ünlü eder?
Ama sesimin güzel olduğunu düşündüğün için bunu düşündüğünü düşünüyorum.
Ya beni kanser edecek ya.
Mid'den girdim, mid'den. Hadi mid'den yara. Varlığınla yokluğun bak, yine ulti kullanamayacaksın.
Taraf değiştiriliyor.
Taraf değişti. Çünkü hiç kill almadın ki. Kill almadın abi.
Ay kilo almadım ki.
Kill al abi. Videonun başlığı Sıla kill alacak mı?
<laughs>
<laughs> Hepsi A, hepsi A. Hepsi burada ve A'da.
Duvar kurayım gel çıkalım.
Kur Sıla, kur kur duvarı kur. Hadi.
Al anasını satayım.
<laughs>
<laughs>
Gözlerini kapatalım.
Sağ ol be.
Yeter. Bir düşman kaldı.
Ya bu buraya nasıl sekti?
Koru beni. Oh my god bro.
Oha! seksen beş dedim. Ama çok saçma öldüm. Mesela sen nasıl ölmüyorsun? Oğlum ben, ben de seninki gibi şey istiyorum.
Bir düşman kaldı.
Aa, mermi yok.
Selam.
Hey merhaba. Yapamadım, ben de yapamıyorum.
Merhaba.
What? Aa çocuk.
Abiler.
Çocuk on iki yaşında. Aslında da on iki yaşında. <laughs> Sıla kendi taklidini yapsan yeter.
<laughs> Ya Siye ya. Yürü git, on iki yaşında diye bir de.
<laughs> Hey hey hey.
Ben yirmi iki yaşında bir genç kız.
Abi. Abi nasılsın abi?
Karşılaşma bulundu.
Abiler nasılsınız?
Nigga. Bir yaş taklidi yap bakayım. Şu an oldu bak.
Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte oyun oynamak istiyorum.
Oo. Oo. Ben yapamıyorum ya. Merhaba.
Bana yardım eder misiniz?
Sıla bu biraz şey gibi oldu.
Bana yardım eder misiniz? Ne gibi oldu?
Garip.
Ne gibi? Garip.
Ee, sadece garip diyelim.
Birazcık da erkek sesi yapıyorum. Ne dersin aslan? He?
Hey. Saçma sapan konuşma lütfen.
Erkek olalım biraz ha. Erkek olalım.
Lütfen.
Come on. Come on.
Çocuğum.
Sen de yapamıyorsun vallahi, zorlama.
Neden böyle yapıyorsun ha? Aa, bak.
Zorlama.
Aa.
Evladım.
Gırtlağım çöp oldu.
Evladım. Nasılsın?
Yavrum. Sıla'nın yaptığı sessizce adamın kulağına söylediğin sesle aynı.
Evladım.
Evladım. Evladım.
Evladım.
Evladım. Çok zor. Ben neden bunu yapıyorsun ha?
Son otuz saniye.
Take off pistol. Okay, okay. Okay. Push, push, push.
Çanta yolda.
Puşt.
Çanta yolda. Spike yerleştirildi.
What the fuck bro?
Ya hadi.
What the fuck bro?
Hadi.
Come on bro. Go A, go A, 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 A.
Sıkmadı. Bilmiyordum. Bilmiyorum.
Idiot.
Aa, vuramadım. Ya Selo ben vuracaktım. Neden böyle yaptın? Birini canlandırayım mı ya?
Ben seni çok sevmiştim, sen bana neden böyle böyle yaptın?
Birini canlandırayım mı? Ama neredeler işte onu bilmiyorum. Ölüleri nerede?
Oo.
Bir düşman kaldı.
Öldürdün mü lan onu?
Aga sen ne diyorsun? Yukarıda saf.
Ya.
Oo! Altın silah bende.
Çekilin yolumdan.
Sıla öldürüyorsun yine.
Evet kardeşim. Ultim hazır.
Yok ediyorum, yok.
Ultra'yı... Bu bir şey söyleyeyim, bu bizim adam değil mi?
Bir düşman kaldı. Üç can. Ultim hazır.
Ananı s-
Yok ettim yok. üç kilim var üç. Ulan adamda da altın silah var. Abi kaynanada ne yaptın? Ne yap?
Gel gel ben bunu yapacağım. E, nerede?
Devam et, devam et, devam et. Al onu yerden.
Bu ne?
Bir düşman kaldı.
Paranoya, paranoya. Yardır sağda, sağında devam et. Koş koş koş, sağa dön, sağa dön, devam et. Aynen sağ sağ. Lan arka işte, sağa diyorum sola dönüyorum.
Piç. Bir biz kaldık aynen.
Ayakta kalan son oyun.
Ya bir şey yapacağım bu silah. Silah.
Bir düşman kaldı.
Bu oyunu kaybettirmezsen ben de pro değilim. Sen kur sen kur.
Sen kur ya.
Saf bende de mi vardı?
Al sana zevk.
Buraya geldi buraya.
Yerinde.
Ve neredeler Selo?
Lan bomba adaymış.
Çekilin yolumdan.
Adamı essene şimdi Sıla.
Cam uğraşmayacağım.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Selo burada.
Çalarlar.
Saldıranlar kazandı.
Güzeldi.
İyi bok yedim.
<laughs>
Bu oyunu kaybettirmezsem ben de pro değilim.
Sen ne aldın Selo? Omen. Omen billah.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz de daha fazla bu tarz videolar gelsin istiyorsanız da videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.